Fiat Punto motor yağını değiştirin uyarısı sıfırlama. Aracın bakımı geldiği zaman yağ lambası yanıp sönüyor. Motor yağını değiştirin diye bir uyarı veriyor. Yağ lambası da yanıp sönüyor. Bunu sıfırlamak için öncelikle kontağı açıyoruz. Gaz pedalına sonuna kadar basıyoruz. Fren pedalını 7 kere pompalıyoruz. Fren pedalını 7 kere pompaladık ve ayağımızı aldık. Ayağımız gaz pedalında. 60 saniye bekliyoruz. 60 saniye önemli. Önce bırakırsanız olmaz. Mutlaka 60 saniye beklememiz lazım. Ayağımız gaz pedalında. Bekliyoruz. Evet, 60 saniye doldu. Ayağımızı gaz pedalından aldık. Kontağı kapattık. Bir 60 saniye daha bekliyoruz. 60 saniye daha bekleyeceğiz. Bu şekilde bekliyoruz. Pedallara basılı değil ayağımız. Kontak kapalı. 60 saniyenin dolmasını bekliyoruz. Ne kadar oldu?
42.
Burada da 60 saniye önemli. Erken açarsanız kontağı yine olmayabilir. 60 saniye bekleyeceğiz. Evet, 60 saniye doldu. Kontrol edelim. Evet, motor yağı değişim uyarısı sıfırlandı. Yağ lambası da yanıp sönmüyor artık.